Gündemle karşınızdayız. ALB Menkul Değerler Baş Ekonomisti Doçent Doktor Filiz Eryılmaz'la birlikteyiz. Hocam hızlı bir hoş geldiniz diyorum. Detaylandıracağız giriş sohbetimizi de ama şöyle hemen son dakikaları paylaşalım. Hizmet perakende, ticaret ve inşaat güven endeksleri Aralık ayı rakamları açıklandı. Buna göre Aralık'ta 0,5 puanlık artış gördük. İnşaat sektörünün 0,5 puan azaldığını, güven endeksinin 0,4 puan arttığını ve perakende tarafının ise 1,1 arttığını gördük. Reel kesim güven endeksinin Aralık ayında 0,5 puan artarak 103,7 seviyesinde gerçekleştiğini aktaralım. Reel kesimde Aralık'ta yarım puanlık artış olduğunu paylaşalım. Geçtiğimiz ayın verisi 100,8 ile önceki aya göre değişim göstermemişti. 103, arındırılmış veride 103,2 seviyesiyle 1,2 puan yükselmişti. Yeni aya baktığımızda ise Aralık'ta reel kesimin güven endeksinde 0,5 puanlık artış olduğunu takip ediyoruz. Kapasite kullanım oranına baktığımızda da orada da sınırlı bir artış görüyoruz. 0,1 puan artarak %74 seviyesine yükselmiş oldu. %74,2 olarak gerçekleşti. Böylelikle kapasite kullanım oranının mevsimsel etkilerden arındırılmış oranını da ekranlara bir yandan taşıyoruz. Yeni gelen verilere baktığımız zaman Kasım ayında imalat kapasite kullanım oranı 74,4 seviyesiyle önceki aya göre sınırlı bir iyileşme göstermişti. Yeni verilerde reel kesim güveninin Aralık'ta 0,5 puan artışla 103,7 seviyesine yükseldiğini izliyoruz. Kapasite kullanım oranı da 0,1 puan artarak 74,2 oldu. Hemen bu sıcak verileri Filiz Hocam'la konuşalım. Hocam, öncü aktivite göstergelerini takip ediyoruz. Bu gelen veriler neye işaret ediyor? İlk yorumunuz ne olur?
Tabii Meryem, şöyle, yani sanayide en kötü geride kaldı mı? Aslında çok yakından takip ettiğimiz bir konu. Çünkü uygulanan sıkı para politikaları ve uygulanan enflasyonla mücadele programında en çok aslında negatif etkilenen kesim sanayi sektörü. Dolayısıyla da acaba orada en kötü geride kaldı mı, dipten dönüş var mı? Bu açıdan sanayi sektörüne ilişkin öncü göstergeler, işte sanayi üretim endeksidir, imalat PMI'dir, reel kesim güven endeksi, kapasite kullanım oranı, bunlar önemli. Fakat genel olarak baktığımda, son gelen verilere baktığımda böyle hafiften sanki en kötünün geride kaldığına dair bir sinyal veriyor diye düşünüyorum. Örneğin kapasite kullanım oranına bakalım. Şimdi kapasite kullanım oranını seviye olarak baktığımız zaman hala, yani bakıyorum mesela son 3-4 aydır 74, 74'ten 74.2'ye, 74.2'den 74.4'e, yani çok cüzi bir artış var. Ama en azından daha kötüleşmenin olmadığını görüyoruz. Seviye olarak hala oldukça düşük. Çok ciddi bir toparlanma emaresi yok ama en kötünün geride kaldığına dair elbette 1-2 aylık veriyi daha takip etmek lazım emin olabilmek adına. Bunu görebiliyoruz. Şimdi güven endekslerine baktığımda benim ilgimi çeken şey şu olmuştu. Tüketici güven endeksinde Aralık ayında biz bir düşüş görmüştük. Yani özellikle bu işte son dönemde enflasyonun daha beklentinin altında gelmesinin çok tüketici güven endeksine çok yaramadığını gördük. Şimdi tüketici güven endeksinde mevcut durumdan çok memnun değil tüketici.
Acaba reel kesim güven endeksinde olacak mı dedim. Hayır, öyle değil. Reel kesim güven endeksinde de son 3 aydır, bundan 3 ay önceye gidelim, bir yükseliş gördük. Son 2 aydır da aynı seviyedeydi. Dolayısıyla bu ay bir cüzi de olsa bir artış var. O da kuvvetle muhtemel bu işte enflasyonun düşük gelmesi, faiz indirim beklentilerinin bir miktar buraya yansıması. Bence daha önemlisi şu olabilir. Bence tüketiciyle reel kesim şurada ayrışıyor. Şimdi ben iktisadi yönelim anketine baktığım zaman Meryem şunu görüyorum son birkaç aydır. İhracat sipariş miktarında hem geçmiş 3 ay hem şu andaki mevcut duruma gelecek 3 aya ilişkin toparlanmanın olduğunu ve hem yıllık hem aylık bazı artış olduğunu görüyorum. Muhtemelen o ihracat tarafında, ana ihracat pazarlarında ki toparlanmanın biraz daha reel kesime yansıdığını düşünüyorum. Onun getirdiği bir etki var ama çok güçlü bir artış var mı dersen hala bence yok. Onun için genel olarak imalat PMI'da da böyleydi hatırlarsak. 46,5'tan 48'e geldik. Dolayısıyla en kötü geride kalmış gibi görünüyor ama gerçek bir toparlanma mı? Bunun için biraz daha verilere bakmak lazım bence.
Peki hocam biraz şimdi siz de yani hem akademi tarafınız var hem de reel sektörle oldukça iç içesiniz. Bu tarafı biraz daha detaylandıralım da istiyorum şimdi. İSO Başkanı Erdal Bahçıvan diyor ki sanayi sektörü için zorlu bir dönem geride kaldı. Yani rakamlarda da evet görece bir iyileşme görüyoruz ama bunun ne kadar güçlü olduğunu da dediğiniz gibi sorguluyoruz ve 2026 yılından daha umutlu olduklarını görüyoruz. Şöyle söylüyor, sebebi olmadığımız bir enflasyonun düşürülmesi için biz en büyük fedakarlığı yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. En önemli sıkıntıların finansman akışının rahatlamasını, doğrudan yabancı yatırımlar tarafında da daha olumlu bir yıl geçirmeyi bekliyoruz derken sanayi sektörüne yönelik kısıtlamaların da, kredi kısıtlamalarının da gevşetilebileceğini ümit ediyoruz diyor. Hakikaten olur mu hocam? Yani merkez günün sonunda önümüzdeki yılda faizleri indirmeye devam edecek konsensüsü oluşmuş durumda. Ama burada asıl soru, acaba sorulması gereken soru manşetteki faizden öte kredi kısıtlamaları ne zaman kalkacak, makro ihtiyati tedbirler ne zaman gevşeyecek ve o reel faiz makası ne kadar daralacak? Biraz buraya mı odaklanmak lazım? Siz sanayiyle çok iç içesiniz hocam. Oradaki tablo ne söylüyor biraz sizden dinleyelim.
Tabii Meryem, biraz önce verilere bakarak yaptığımız saptamayı aslında sahadaki sanayicinin söylemlerinden ve röportajlarından ya da onlarla olan ilişkilerden anlıyorsunuz. Sayın Bahçıvan da aslında biraz önce yaptığımız yoruma benzer bir yorum yaptı. Şundan eminiz, en kötü geride kaldı ama acaba toparlanma ne kadar hızlı olabilir? O kısım belli değil. Onu bir miktar hem içerideki talep hem de dışarıdaki özellikle ihracat tarafı nasıl gidecek? Bunlar tabii ki çok belirleyici olacak. Küresel tarafta işlerin nasıl gittiği de bu noktada çok çok önemli olacak diye düşünüyorum. Bu noktada hani birkaç noktadan aslında sanayici çok ciddi anlamda sıkıntı yaşadı. İşte faizler çok yüksek, sadece faizlerin yüksek olması değil, faize yüksek maliyetli olsa da erişim imkanı yok. Çünkü belirli kısıtlamalar var. O nedenle Merkez Bankası zaten göreli olarak piyasa faizlerini yukarıda tutma işini politika faiziyle değil de ağırlıklı olarak makro ihtiyadi adımlarla yapıyor. Makro ihtiyadi adımları bu nedenle pek gevşetmek de istemiyor. Çünkü özellikle mevduat faizlerinin daha aşağı gelmesini istemiyor. Özellikle ticari krediler tarafında da belli gevşemeyi istemiyor Merkez Bankası. Neye rağmen? Tüm yan etkilerine rağmen. O zaman soru şu, Ağırlıklı olarak piyasa faizlerini, ticari kredi faizlerini bu makro ihtiyati adımlar destekliyorsa, faiz indirim sürecine de girdiysek artık burada da gevşemeye paralel bir adım atmak gerekir mi? Bir yön itibariyle gerekir ama bir yön itibariyle de hala talepte istenilen soğumayı göremediğimiz için Merkez Bankası'nın hani bu katı duruşunun da bir karşılığı olduğunu düşünüyorum. Ben ne bekliyorum? Ben yılın ilk yarısında bu makro ihtiyati adımlarda bir gevşeme beklemiyorum. Özellikle ilk çeyrekteki enflasyon verilerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Orada bir sürprize karşılaşacak Merkez Bankası, bu kısım önemli. Oradaki katılık ya da seviye ne kadar yüksek olursa bu süre biraz daha uzayabilir. Ama her şey çok yolunda giderse yılın ikinci yarısında ben bir miktar daha makro ihtiyati adımlarda ama enflasyonda da eğer istediğimiz seyri görürsek, o katılık meselesi ya da dezenflasyon süreçteki yavaşlama belirli düzeyde olmazsa eğer, daha yolunda giderse yılın özellikle bu 4. 5. ayından sonra ufak ufak gevşemeyi düşünen bir Merkez Bankası olabilir ama dediğim gibi yani ilk 4-5 aydan önce bunu beklemem açıkçası.
Hocam şimdi sizin hem sanayi odalarıyla olan temaslarınızı biliyoruz, hem akademi tarafındasınız, hem piyasayı çok yakından takip ediyorsunuz. Hal böyle olunca belki de bu sorunun en doğru sorulabileceği isimlerden biri sizsiniz. Hocam biz bu yıl kuru şu açıdan konuştuk. Yani belki bir önceki yıl bir yerde her ne kadar öyle olmasa da yatırım aracı olarak da görüldü. Bu sene onun ötesinde reel sektörü, reel olarak değerli olan Türk lirası reel sektörü ne kadar zorladı sorusuyla tartıştık. Euro tarafı bir miktar daha canlıydı. Oranın ihracatçıları beslediği ifade ediliyordu ama burada hem ekonomistlerin, akademisyenlerin ayrıştığı hem de reel sektörün ayrıştığı bir nokta var hocam. Yani kur ne kadar etki ediyor gerçekten? Hem kitabi bilgiyle biraz sizden dinleyelim istiyorum hocam. Hem de temaslarda bulunduğunuzda neler çıkıyor ortaya? Hakikaten bu yıl kur üzerindeki o yatay tabloyu gördüğümüz zaman reel olarak Türk lirasını izlediğimiz bir tablo ihracatçıyı gerçekten ne kadar zorluyor?
Evet tabii Meryem şöyle, şimdi ihracatı iktisaden etkileyen iki temel değişken var. Biri ihracat yaptığınız ülkelerin büyüme oranları. Bir diğeri de reel kur elbette. Dolayısıyla bu ikisi de etkiliyor. Fakat yapılan akademik çalışmalar, ben bu konuda bir çalışma yapmadım ama akademik çalışmalara baktığınız zaman acaba ihracatı hangisi daha ağırlıklı olarak etkiliyor? Ya ihracat yaptığımız ülkelerin büyümeleri mi yoksa reel kur mu? Reel kura bu kadar bağımlı bir ihracat yapımız var mı? Bir kere bir, sektörden sektöre bu değişir. Yani ihracat yapan sektörlerin kura olan bağımlılığı, kurla olan ilişkisi farklı. Her sektörde aynı etkiyi beklememek lazım ama genel makro konuşacak olursak eğer ihracatla reel kur arasında özellikle sanayicinin iddia ettiği kadar güçlü bir ilişki yok. Bu noktada şöyle çalışmalar şunu söylüyorlar ağırlıklı olarak. Yani reel kuru, örneğin işte rekabetçi kuru yarattınız, kuru bir miktar serbest bıraktınız, TL'yi daha ucuz hale getirdiniz. Bunun bir ya da iki çeyrek en fazla aslında ihracatçıyı rahatladı. Fakat sonrasında bu yeniden enflasyon yarattığı için yeniden işte ücretler kanalı farklı maliyetlerle yeniden aslında ihracatçıyı baskı altına alan bir sürece evriliyor. Orada bir kısır döngü var aslında.
Hocam ihracatçı neden bunu savunuyor peki sizce?
Çünkü bence şöyle, yani ilk etapta Kur bırakıldığı zaman belirli düzeyde bir geliri elde edebiliyor bu noktada. Onun getirdiği bir etki olduğunu düşünüyorum ama bence ihracatçı bunu şöyle test edebilir diye düşünüyorum. 2021'in sonlarına gidelim. Tamamen ihracatçıyı desteklemeye yönelik adımlar atıldı. Fakat sonrasında ne oldu? Sıkılaşma politikalarına geri gidilmek zorunda kalındı. Yani o kısır döngüye belki 6 ay sonra olmasa bile belli bir süre sonra yeniden giren bir ihracatçı var. Dolayısıyla bir miktar bence bunu şöyle de algılıyorlar. Hani o küresel taraftaki büyümenin getirdiği etkinin de o dönemlerde. Çünkü eski dönemlere gittiğimizde pandemi öncesi dönemde ihracat pazarlarında en azından tabii belirli dönemler Avrupa'da elbette krizler yaşandı, elbette sıkıntılar oldu ama ihracatçı o ilk etaptaki en azından 6 aylıktaki o güçlü etkiyi olumlu değerlendiriyor. Ama genel olarak baktığımızda ki Merkez Bankası güncesinde de bunu yayınladı. Aslında doğru.
Doğru.
Hani bunu bazen Merkez Bankası'nın kendisini savunma mekanizması olarak adlandırılıyor ama aslında akademik olarak doğru bir çalışma. O açıdan çok büyük etkisi yok Meryem. Elbette var. Dediğim gibi sektör sektör değişir. Yalnız ilginç olan şey şu Meryem. Şimdi sanayiciyle bir araya geldiğinizde kesinlikle şuna inanmıyorlar. 2026'da artık kurun biraz bırakılacağını düşünüyorlar. Örneğin ben onlarla kur beklentimi açıklıyorum. Diyorum ki önümüzdeki yıl dolar TL beklentim 52 TL. Diyorlar ki hayır hocam biz sizin gibi düşünmüyoruz. İşte biz 60 TL bekliyoruz. Biz 59 TL bekliyoruz. 62-63'leri zikredenler de var. O nedenle anlaşamıyoruz tabii ki o noktada ve ikna edemiyor. İnanılmaz bir inanmışlık var. Çünkü hocam
Neden hocam?
artık dayanamayacaklarını, dolayısıyla ihracatçı dayanamayacağı için ekonomi yönetiminin de belirli bir noktada artık bazı şeyleri göz ardı etmek zorunda kalacağı, dolayısıyla bu baskılara üstü kapalı çok dayanamayacağı şeklinde.
Bu şikayetlere değil mi?
Bir de şu da var tabii Meryem, işin içinde biraz o da var. Şimdi ister istemez artık biz 2026'nın ikinci yarısı itibariyle seçim satma haline doğru gidiyoruz. Dolayısıyla 2028 gibi görünüyor olsa da hani ağırlıklı beklenti 2027'nin sonuna doğru.
Doğru.
Dolayısıyla hani 2027'de hani ihracatçıları da memnun etme adına üstü kapalı seçim ekonomisi olarak da görebilirsiniz bunu. Onları da gözeten, onları da memnun eden adımlar mutlaka atılacaktır. Bu noktada kur eskisine göre bir miktar daha yüksek olacaktır ya da bırakılacaktır. Algısının da ben çok güçlü olduğunu görüyorum. Ama ben şöyle düşünüyorum.
Gerçeklik nedir hocam peki yani sizce?
Evet, ya ben şöyle düşünüyorum Meryem, kur bizim için çok önemli. Yani var olan programın ana bacağı bence bu noktada. Şimdi şunu görüyoruz, yani enflasyonda özellikle bu 19 Mart sonrası süreç bir miktar sekteye uğrattı. Sonrasında gıdanın getirdiği bir etki var, kiranın getirdiği katılık var. O nedenle bir miktar enflasyondaki yavaş gitmeyle birlikte Merkez Bankası aylık bazda da kurdaki artışları daha sınırladı. Özellikle gidelim yaz aylarına, enflasyon daha hızlı düştüğü dönemde kurdaki artışlar neredeyse enflasyon kadardı. Sonrasında mecburen daha dizginleri elinde tutmak zorunda olan bir Merkez Bankası oldu. Sebebi elbette mal enflasyonu ağırlıklı olarak kur etki ediyor ama hiç değilse diyor hizmet tarafındaki katılığı çözemiyorsam, gıdaya etki edemiyorsam hiç değilse kuru bir miktar daha bas. Bir de o dönemde şu vardı, hatırlayalım. Çok fazla siyasi mahkeme de vardı. O siyasi, ben çünkü özel sektöre danışmanlık veriyorum.
Doğru.
Örneğin pazartesi günü şey açıklanacak. Bir dava var. Mesela işte sakın dolara yönelmeyeyim desem de Benden görüş alıyorlar. Hocam ne bekliyorsunuz pazartesi günü? Diyorum ki ben kurda bir atak beklemiyorum, rahat olun. Sonra mesela pazartesi günü şunu çok yaşadım. Dava bitiyor. Ya hocam işte biz almıştık ama yine diyorlar örneğin. Yani hani tabiri caizse güvenmeyip yine aksiyon almaya devam ediyor şirketler arka tarafta ve birçok şirketin o önemli siyasi davalar öncesinde özellikle döviz açığı güçlü olan şirketler tarafında alımların yapıldığını gördüm. Hele ki o dönemde serbest döviz fonlarına çok ciddi getiriler de çok iyiydi.
Hocam bu söylediğiniz o kadar çarpıcı ki yani biz örneğin işte belki kısa vadeli davanın olacağı gün cuma günü işte satış görüyoruz ya da kurda hareket görüyoruz, borsada bir miktar satış görüyoruz ama bu çok daha yani Türkiye'nin geleceği açısından çok daha kıymetli bir nokta.
Evet. Evet. Evet.
Hakikaten bu sene gördüğümüz o siyasi dava sayısının çokluğunun nedenli reel sektörde etki ettiğini görüyoruz.
Evet. Kesinlikle işte o dönemde de mecbur.
Ve inanmıyorlar da yani kolay kolay o zaman 2026 için.
Evet. Evet, evet. İkna etmek çok güç. Mesela şu soruyla çok karşılaşıyorum özellikle ben. İşte ben kurda bir şok beklemiyorum diyorum örneğin. Gittiğim toplantılarda. Hani hocam nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Diyelim ki bir olumsuz bir haber geldi.
Evet hocam.
Merkez Bankası'nın işte şu an bulunan swap harç net rezervi işte kabaca 65 üstü. Dolayısıyla zaten bu kadar satmamış mıydı Merkez Bankası Mart döneminde? Şimdi diyelim ki buna benzer bir olay yaşasak. Peki ne yapacak? Merkez Bankası'nın elindeki rezerv biterse ne yapabilir? İşte şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani Merkez Bankası'nın sadece rezerv silahı yok. Ya gerekirse faiz indirimi sekteye uğrar, gerekirse pas geçer, gerekirse faiz artırır ki bunu yapan bir Merkez Bankası var. Hani o noktada da özellikle reel sektörü ya da hepsi için demeyeyim tabii, belirli kesimi ikna etmek gerçek güç. Ama ben şunu fark ediyorum. Yani benim en çok dikkatimi çeken şey şu. 2024 yıl sonunda gittiğimde toplantılara önümüzdeki yıl kurda bir şok beklemeyin. Enflasyon en fazla enflasyon kadar, hatta enflasyonun altında artan bir kur olacak dediğimde daha inanan bir taraf vardı. Ama bu yıl özellikle bıçak kemiğe dayandığı için, tabii zorlanmalar da arttığı için bunu bir miktar umut olarak görebilirsiniz. Bir miktar dediğim gibi işte seçim gelecek, ihracatçı da gözetilmek zorunda kalacak. Onun getirdiği bir umut olarak da görebilirsiniz. Geçen seneye göre önümüzdeki yıl kurda, bunu lütfen yanlış anlamasın piyasa, şunu anlatmaya, şunu demek istemiyorum. Kurda bir şok atak yaşayacağız anlamında değil. Ama birazcık daha kurdaki artış daha güçlü olacak. 60'lı seviyeleri çok rahat 60-65 arasını görürüz. Beklentisinin biraz daha güçlü olduğunu görüyorum. Hocam dayanamaz artık ekonomi.
Ama siz katılmıyorsunuz buna, orası ayrı hocam.
Hayır, katılmıyorum. Kesinlikle katılmıyorum. O noktada da çok ayrışıyoruz. Hatta dönem dönem böyle şeyler de oluyor sanayicilerle birlikte.
Çatışma da oluyordur değil mi hocam?
Anlaşamadığımız noktalar da oluyor. Tabii çok onlar hoş görürler sağ olsunlar. Ama bu noktada kesinlikle anlaşamıyoruz. Ama ben doğru bildiğimi söylemeye bu noktada devam ediyorum. Önümüzdeki yıl benim dolar TL beklentim 52 TL bu noktada. Yine TL'de reel değerlenmenin güçlü bir şekilde devam edeceği bir yıl olacak bence.
Hocam o kadar çarpıcıydı ki bu son söylediğiniz, özellikle biraz üzerinde de durmak istedim. Doğru bir noktada parmak bastığımı düşünüyorum. Çünkü sizin reel sektörle olan temasınız, akademik çalışmalarınız hepsi bir araya gelince görüşleriniz çok kıymetli. Peki hocam reel, ya politika faizinde nedenli bir reel faiz makası görürüz biz?
Şöyle Meryem, bence orada onu belirleyecek olan da enflasyon ve enflasyon beklentileri.
Dolayısıyla özellikle beklenti tarafı bence burada çok önemli.
Orada iyimserler mi hocam peki?
Ya şöyle, şimdi şeye baktığım zaman, yani o reel sektörle konuştuğunuz zaman hani mesela diyorsunuz ki bütçeyi kaçta çalıştınız? CFO'larıyla görüşüyorsunuz, finans müdürleriyle konuşuyorsunuz, işte hangi bütçeyle çalıştınız dediğimde şunu söyleyeyim, yani şu ana kadar benim konuştuğum şirketler tarafında %30'un altında bir enflasyonda çalışan şirket görmedim açıkçası. Yani o piyasa katılımcıları anketinde gördüğümüz rakamlar çok doğru rakamlar aslında. Çok net bir şekilde söyleyebilirim bunu. O nedenle de beklenen enflasyon da çok üzerinde bir rakamla çalışıyorlar. Tabii bu da fiyatlara yansıyor haklı olarak. O nedenle de beklentilerin yüksek olduğunu görüyoruz reel sektörde. Yani sorduğunuz zaman hani neden, hani bakın Merkez Bankası'nın açıkladığı oran bu, işte üst bant bu, orta nokta bu. Bunu soruyorsunuz, yani neden %30'da çalışıyorsunuz? Hocam çünkü bizim maliyetlerimiz bunu gerektiriyor. Aldığınız cevap bu. Hani bizim yaşadığımız, maruz kaldığımız enflasyon %30'u gerektiriyor diyorlar. Bu şekilde açıklama yapıyorlar. O nedenle de bence beklentiler çok önemli. Yani enflasyon zaten birbiriyle bağlantılı. Beklenti yüksek kaldıkça enflasyon da görece yüksek kalıyor. Veya düşse de düşüş hızı çok yavaş oluyor. O nedenle ana bence senaryoyu Meryem enflasyon belirleyecek. Diyelim ki ben Merkez Bankası'nın 16 değil de üst bant üzerinden biraz daha piyasa öyle değerlendiriyor bence hala Merkez Bankası'nı. Muhtemelen birinci ya da ikinci toplantıda 19'u yukarı çekecektir diye düşünüyorum. Ona göre de bakacak olursak ona göre bir patika çizecek Merkez Bankası. Ben minimum 5 puanlık bir reel pozitif faiz bekliyorum Meryem. Hatta enflasyonun gidişatına göre bu yine 5-7,5 arası devam eder. Ama hani en iyi tahlilde her şey çok daha yolunda giderse 5 puanın altında bir reel pozitif faiz olacağı kanaatinde değilim. O nedenle de yıl sonuna doğru 23 enflasyon, 28'de faiz düzeyi bekliyorum ben açıkçası.
Hocam politika faizini konuştuk. Şimdi artık son 4 dakikamızın içindeyiz. Şöyle kısaca biraz varlık gruplarına bakalım.
Tabii.
Borsa için nasıl bir yıl olur peki?
Ben borsa için daha umutluyum. Yani çünkü neden? Bir hikayemiz var. Tabii yine burada sadece faiz hikayesi değil, ekonomi dışı başlıklar, siyaset başlıkları çok kıymetli. Dolayısıyla geçen yıl bizi yoran tarzda bir siyasi başlıklar olmazsa neye bakacağız? Enflasyon nasıl düşüyor? Nereye kadar gidiyor? Düşüş hızı nedir? Buna bağlı olarak faizler ne kadar inebilir? Elbette ki bu tarafa bakacağız. O açıdan ben hani dediğim gibi beklemediğimiz içeride dışarıda gelişme olmadığı sürece işte 28'lere kadar en az bir 10 puanlık faiz düşeceği kanaatindeyim. Bunun Borsa İstanbul'a yarayacağını düşünüyorum. Tabii yılın ikinci yarısında büyüme tarafı da bir miktar daha, yani V şeklinde bir toparlanma beklemiyoruz. Avrupa tarafında işte büyümenin 0,2 puan daha yukarı çekildiği bir süreç var. 2026'ya göre evet büyüme rakamı daha düşük olsa da orada da bir miktar ana ihracat pazarlarında belirlilik olacak. Bir de şu olacak, ABD'de ara seçimler var Kasım'da. Bu nedenle Trump ve ekibi daha belirli politikalarla gelmek zorundalar. Küresel tarafı çok yoramayacaklar. Elbette ABD, Çin gibi bazı noktalarda Trump'ın çıkışları olabilir ama işte Fed'in de faiz indirdiği bir ortamda daha iyi bir borsa bekliyorum. 14.000 14.500'lerin görülebileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani umarım enflasyonda düşüş hızı yavaşlamaz. Umarım faiz işte %30'ların üzerinde kalmaz. Eğer böyle olursa Yılın ikinci yarısında özellikle daha iyi bir borsa görebiliriz diye düşünüyorum.
Hocam kısaca altın gümüş de yorumlayalım mı? Bu kadar yükselişi siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii.
Bu yükseliş 2026'ya taşınabilir mi?
Tabii Meryem, yani şu son bir haftadaki yükselişin, gümüşte de yaklaşık 1,5-2 haftadaki yükselişin temel karşılığı var ama hepsini temelli açıklayamayız.
Hı hı.
FOMO etkisinin çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla da özellikle ABD borsaları bir türlü toparlayamadı. Kriptoları iyi gitmiyor. Bizde de Borsa İstanbul'u iyi gitmiyor.
Evet.
Bizde borsadan işte hisse satan altın S1'e gidiyor. Altın S1 ile gram arasındaki farkın da ana nedeni bence bu.
Makas açıldı.
Borsanın hani faiz indirim fiyatlamasını yeterince yapmamasının sebebi de bu. Altının çok güçlü gitmesi, altın S1 tarafında yer alması. Çünkü borsanın işte gidip gideceği yer belli olarak bakıyor yatırımcı. Para girişi de yok. Yıl sonuna gelmişiz. Sonra bakarız, ben şimdi altındaki ralliyi kaçırmayayım meselesi var. Onun için şu son hareket ağırlıklı FOMO etkisi kaynaklı. Ama ben 2026'da da başta altın olmak üzere seviyelerin yüksek olacağı kanaatindeyim. Özellikle Fed 2'den fazla faiz indirirse, ABD seçimlerinde Trump'ın istemediği seçim sonuçları gelmeye devam ederse, özellikle seçimden önce, hele ki Fed 2'den daha fazla faiz indirirse ben mutlaka bunun jeopolitik riskleri saymıyorum bile altın tarafına yarayacağını düşünüyorum ama gümüş daha volatil olabilir, daha sert hareketler olabilir. Büyüme tarafı eğer orada da çok sekteye uğramazsa orada da yükseliş olur ama altın daha istikrarlı, belli kalıpla gider. Gümüş bence 2025'e göre daha volatil seyredebilir diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Meryem.
Kıymetli yorumlarınız için çok çarpıcıydı bugün de söyledikleriniz her zaman olduğu gibi. 2025 boyunca bizi yalnız bırakmayıp, kırmayıp Bursalardan yayınımıza geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ve ben kişisel olarak da bir teşekkür etmek istiyorum izninizle. Belki de ekranlardan bunu ilk defa yapacağım ama birlikte uzun bir süre çalıştık.
Evet.
Çok şey öğrendim. Bu yıl da çok şey öğrenmeye devam ettim. Hocam ağzınıza, ayağınıza sağlık.
Evet.
İyi ki geldiniz.
Meryem, seninle hem insan olarak seni çok seviyorum, hem karakter hem de çalışkanlık olarak senin ben değerin çok çok ayrı.
Çok sağ olun hocam.
O nedenle seni tanıdığıma çok memnun oldum. Sendeki gelişim de bizi ayrıca gururlandırıyor. Onun için senin de yolun açık olsun.
Bu iltifatlardan dolayı vaktinizi aldığımız için özür dileriz ama çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Makro gündemi bugünlük burada noktalıyoruz.